Merhaba, ben Uğur Mantar, Ankara'dan katılıyorum.
Kütahya'dan katılıyorum.
Yarışmayı ilk defa İzmir'de TOSFED'in sezon sonu galasında öğrendim.
Bu etkinlikten okulumuza gelen bir seminer vasıtasıyla haberim oldu.
Daha önce hiçbir deneyimim olmamıştı pistle ilgili.
Hedefim motor sporlarında ilerlemek.
Birçok benim akranım gibi benim de hayalim motor sporlarında belki bir gün bir kariyer sahibi olmak.
Bizden sonra sporcu olmak isteyen kişilere bir öncelik edebiliriz.
Bugün burada hayalimi gerçekleştiriyorum.
Kişilerin motor sporlarında Türkiye'yi temsil etmesine kadar varabilecek şanslar elde etmesini bu yolda sağladıklarını düşünüyorum.
Rakibim benim kardeşim burada. Onunla çekişmeli bir yarışma olacak. Caddelerde insanların hayatını tehlikeye atan gençler için çok büyük bir fırsat.
Bitirdiğimde yarışçı olmayı umuyorum herkes gibi.
Özellikle Fiat ve TOSFED ailesine çok teşekkürler ederim.
TOSFED'e teşekkürler.
Yıllardır beklediğimiz bir fırsattı. Federasyona teşekkür ederiz.